Bir ilk yaşanıyor şimdi. 1 milyon liralık soruyu Şeyma Özen'e soracağım. Bakalım nasıl bir soru geliyor. Ve geldi. Ben de merak ettim. Herodot'un yazdığı Mısır Firavun'un dilin kökeni deneyinde doğunca çobana verilerek kapatılan, o dahil kimseyle konuşturulmayan çocuğun söylediği ilk kelime nedir ya da neydi? Şahane bir soru mu?
Soruyu anlamam için önce bir
Ben seçenekleri söyleyeyim önce, siz okumaya devam edersiniz sonra.
<laughs> iki üç bak. Evet.
Ver demiş çocuk. Çocuk anne demiş. Ekmek demiş. Ve su demiş.
Keşke böyle bir soru gelmeseydi Kenan Bey. Çünkü ben yine akıl yürüteceğim.
250 bin liraya alır giderdim diyorsun.
Yani evet, çok güzel olurdu böyle hani hiç yorumlanamayacak tarihli bir soru olsaydı ya da işte rekor sorusu falan olsaydı hiç bulaşmaz giderdim.
Ama üzerinde düşünülmesi gereken bir soru bence. İyi bir soru.
Yani Kenan Bey, <laughs>
Bence bir hayal kurun. Neresi? Bir çoban kulübesi mi? Bir mağara mı?
yani Kenan Bey, ben esasen kuru bilginin insan için çok da önemli olmadığını düşünürüm. Yani bilgi değil, bilginin nasıl Evet, onu diyeceğim.
Bu kuru bilgi değil ama.
Yani bilginin nasıl yönetildiğinin önemli olduğuna şu şekilde farkına vardım.